Selam dostlar, ben Zediz ve bugün Free Fire'da kimsenin beklemediği o deli hareket yapıyoruz. Beğeni atmayı öğretiyorum. Evet, doğru duydunuz. Kendinize beğeni nasıl atarsınız? Hepsini adım adım öğreteceğim. Rakiplerinize ve arkadaşlarınıza hava atabileceksiniz. Like sayısını nasıl patlatabileceksiniz? Hepsini öğreteceğim. Hazırsanız başlayalım. Ama size önce bir uyarıda bulunmak istiyorum. Sizler bu mükemmel bilgiyi öğreneceksiniz ama ben ise karşılıksız kalacağım. O biraz olsun beni mutlu edebilmek için abone olabilir, bildirim zilini açabilir ve 100 like karşılığında bu videoyu beğenebilirsiniz. Ve önemli bir uyarıda daha bulunalım. Şimdi göstereceğim sistem sadece günlük bir kişiye atılabilir. Yani sadece kendinize 24 saatte bir 100 like atabilirsiniz. Ama ben de kendime ve arkadaşlarıma, hatta düşmanıma, dostuma beğeni atmak istiyorum diyorsanız bu videoya en az 3000 beğeni istiyorum. Eğer 3000 beğeni gelmez ise bu sınırsız kişiye atabilme sistemini belirli bir ücret karşılığında satmaya başlayacağız. Ve 2500 beğeni gelirse de size başka bir sistem göstereceğim ve bu da inanılmaz bir sistem ve birazdan göstereceğim sistemi kullanarak da bu iki sistemde günde 200 like alabilirsiniz. Sanırım fazla konuştuk, o halde başlayalım. Evet dostlar, size göstereceğim sistem oyun içerisinden oynayarak veya arkadaşlarınızın size beğeni atmasını sağlamak falan filan değil. Bu oyun içerisinden olur. Ama benim göstereceğim sistem sizlere oyun dışından beğeni atabilmek. Peki bunun riski veya ban atma olasılığı var mı diyorsanız hayır, kesinlikle yoktur. Herhangi bir risk taşımıyor. Öncelikle like'ımıza bakalım. Burada like'ımızı 9162 olarak görebilirsiniz ve bu hesap 60 level ve ortalama olarak bir 60 levelin hesabı en fazla 5000 beğenisi olur. Ama burada beğenimizi 9162 yaptık ve devam edelim. İlk olarak Telegram uygulamasını indirmeniz gerekiyor. İndirip giriş yaptıktan sonra arama yerine gelip Free Fire Like Grup yazmanız gerek. Ve ardından gruba giriyorsunuz. Eğer giremiyorsanız bana ulaşın ve buraya girdikten sonra burada eğri çizgi ve ardından hangi serverdasınız onun kısaltmasını yazın. Biz şu an Avrupa serverındayız. EU yazıyoruz ve ardından ID'mizi yazalım. Ve tabii ki onaylanmayacak. Burada bize bazı linkler verdi. Bunlara tıklayın. Instagram, YouTube veya diğer şeylere abone olup takip edin. Hemen yapalım. Ve bunları yaptıktan sonra ve ardından tekrar yazın. Eğri çizgi serverımızın kısaltması EU, ardından ID'nizi yazın. 71 74 79 03 58 ve mesajı atın. Şu an burada sizlere beğeniler rastgele atılacaktır. Bazılarınıza 100 like, bazılarınıza 40 atıyorum verebilir. Bakın örneğin bu adama 100 like atmış. Şimdi ben de deneyeceğim ama bana düşük verecek. Bunun nedeni kendime bir saat önce başka sistemden like attım. Bu sistemde de kendimize yakın zamanda like attıysanız düşük verecektir. Ve bakalım bana kaç verecek. 19 beğeni verdi. Siz tabii ki denediğimiz zaman 80'ler, 90'lar, 100'ler verecektir.
Şimdi beğenimizi attık ve gelin kontrol edelim. 19 gelmiş. Sizler her gün bunu yaparak like'ınızı yükseltebilirsiniz. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Videomuzun sonuna geldik. Gelecek videomuzda görüşmek üzere. Ben Zediz.